Herkese merhabalar arkadaşlar. P E S iki bin yirmi Mobil'de yeni bir oyuncu analizi bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü, yani bir gün sonra bu videoyu yayınladım. Bir gün sonrasında Portekiz, İspanya ve Almanya milli takımların e, öne çıkan oyuncuları gelecek. Bir analiz yapmak istedim. Açmaya değer mi değmez mi? Hangi ülkelerden açmak daha mantıklı gibi e, bir yorum yapacağım kendi nezdimce. Sizler de e, yorumlarda e, fikirlerinizi söyleyerekten katılabilirsiniz bu bölüme. Ee, İspanya'ya çok fazla değinmeyeceğim arkadaşlar. Sadece Saul'ü aldım. Gördüğünüz gibi ekranda şu anda görüyorsunuz zaten. Saul'ü değerlendireceğim. Çünkü İspanya çok kötü olmuş arkadaşlar. E, De Gea yok. E, Jordi Alba yok. İşte e, ne bileyim genç oyunculardan yine Llorente yok. E, Ramos'u çok kötü yapmışlar. E, yani bir tek Saul'ün sadece top açılımı yapmak için hani e, değer diye düşünüyorum. Saul'ün özelliklerini de zaten sizlere göstereceğim. Dediğim gibi De Gea yok. Jordi Alba yok. E, Ramos'un defansif farkındalığını kötü yapmışlar. doksan altıda bırakmışlar. En azından bir doksan yedi olsaydı belki doksan yedi e, için Ramos için açardım. Defansif farkındalığını falan biraz daha iyi yapmış olsalardı açardım. Ama e, İspanya'dan top açılımı yapmayı düşünmüyorum. Ama derseniz ki benim sevdiğim oyuncu var. İşte Busquets'i seviyorum, doksan sekiz oluyor gibi. E, işte Saul'ü seviyorum, doksan yedi özellikleri de zaten şu anda ekranda. Onun için top açılımı yaparsanız yapın ama e, ben değmeyeceğini düşünüyorum. Çok fazla MyClub parasının da olmadığını düşünerekten herkes de, çünkü e, gelen etkinlikler kısıtlı sonuçta, e, çok fazla MyClub parası kasamıyoruz. O yüzden ben İspanya'dan açmanızı tavsiye etmem. Tabii karar size kalmış. En sonunda nihayeten e, karar verecek olan sizsiniz. Saul'ün özelliklerine baktığımız zaman top kontrolü sürmesi harika. Genel derecesi de doksan yediymiş. E, alçaktan pas özelliği var. Hızı hızlanması fena değil. Dayanıklılığı çok iyi. Ben dayanıklılığa çok önem veriyorum biliyorsunuz. Ee, özellikleri harika arkadaşlar. Form durumu da yedi ama bir tek Saul için açılır mı? Ben açmam arkadaşlar. Ee, kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. O yüzden İspanya üzerinde çok fazla durmayacağım. İşte bir De Gea'nın doksan beşlik kartı olsaydı, bir Jordi Alba'nın doksan yedilik sol bek kartı olsaydı mesela, e, bunun için değerdi, açardım ama e, ben İspanya'dan açmayacağım. O yüzden İspanya'ya çok fazla değinmeden hemen e, bir diğer oyuncum e, Portekiz'e geçiyorum arkadaşlar. Portekiz, Portekiz'de ilk bize William diye bir oyuncu karşılıyor. Hızı altmış yedi arkadaşlar. E, hatta bir arkadaş söyle, söylemişti, öne çıkan e, özelliği hız altmış yedi e, diye hani komik bir şekilde e, ifade etmiş. E, genelde oyuncuların hızları en çok merak edilen olduğu için hızı düşük de olsa ben e, en azından e, o öne çıkan ayrıntılarda hızı ekliyorum arkadaşlar. Bu oyuncuda da eklemiştim, en azından e, bir değerlendirme olsun kafanızda diye. Hızı her türlü ekliyorum arkadaşlar. Kaleci hariç bütün oyuncuları ekliyorum. Stoper oyuncular da dahil olmak üzere. Baktığımız zaman e, hızı çok düşük, hızlanması çok düşük. Tamam, dayanıklılık var. E, top kontrolü sürmesi fena değil. E, top kazanması falan da var ama çok çok daha iyi defansif orta sahalar elinizde mevcuttur diye düşünüyorum. O yüzden hemen direkt geçiyorum bu oyuncuyu.
Ee, bir diğer oyuncumuz Ruben Dias arkadaşlar. Ee, gerçekten e, müthiş bir oyuncu olarak gözüküyor. Ben Portekiz'den açacağım. Portekiz'den açma sebebini de biraz sonra anlatacağım. Bir tanesi de e, Ruben Dias arkadaşlar. Genel derecesi doksan yedi bir stoper. Hızı seksen altı, hızlanma var. Top kontrolü sürmesi var. E, hava hakimiyeti çok iyi. bir seksen yedi boyunca defansif farkındalık doksan beş. Top kazanma doksan sekiz. Gayet güzel bir oyuncu. Formu da yediymiş arkadaşlar. Gelirse üzmeyecek kartlardan, kullanılabilecek kartlardan bir tanesi. Geçtik e, Patricio. Baktığımız zaman doksan dört genel dereceye sahip. Eminim ki çok çok daha iyi oyuncular elinizde vardır kaleciler diyor. Kalecilerin üstünde çok fazla durmayacağım. Uzaklaştırması çünkü kötü. E, o yüzden direkt geçiyorum. Pepe tanıdık bir isim. Beşiktaş'ta da e, forma terletmişti Pepe. Baktığımız zaman hızı hızlanması falan fena değil. Defansif farkındalığı doksan altı, doksan üçte e, top kazanması varmış. Genel derecesi doksan dört. Seven arkadaşlar için e, kullanabilecek bir kart. Formu da yediymiş. E, hatta bu haftaki kondisyon derecesi de B'ymiş. E, kullanabilecek kartlardan bir tanesi. Seven arkadaşlar e, tercih edebilir. Akrobatik uzaklaştırma falan özelliği de varmış e, Pepe'nin. Geçtim. Guerreiro e, sol kanat oyuncusu doksan dört genel dereceye sahipmiş. Baktığımız zaman çok e, da üstünde durulacak e, oyunculardan bir tanesi değil e, benim nezdimde. Baktığımız zaman top sürmesi iyiymiş. Hızlı hızlanması fena değil. E, doksan dayanıklılığı varmış. Çok da kullanacak bir kart değil. Geçtim o yüzden. Bruno Fernandes eminim ki birçok kişinin istediği oyunculardan bir tanesi, doksan yedi genel dereceye sahipmiş. E, doksan sekiz şut gücü, doksan dört dayanıklılık. E, bende doksan altılık kartı var arkadaşlar. Bu e, Bruno Fernandes'in. E, kullandım. E, bir hafta falan kullanmıştım. Çok çok memnun kaldım. Güzel e, özelliklere sahip. Top kontrolü sürmesi var. Hızı hızlanması, şut gücü zaten doksan sekiz. E, geldiği zaman üzmeyecek kartlardan bir tanesi. Formu ne kadar altı olsa da kondisyon derecesi düşmeyecek bir oyuncu. E, çünkü her hafta muhteşem performans sergiliyor. Üzmeyecek kartlardan bir tanesi. Geçtim Bernardo Silva, benim en çok istediğim, en yani son zamanlarda en çok istediğim oyunculardan bir tanesi. E, Manchester City haftanın oyuncularına mı gelmişti ya geçen hafta? E, çok çok istiyordum. E, bulamamıştık. E, Manchester aynen haftanın oyuncularına gelmişti. İstediğimiz oyunculardan bir tanesiydi. Anlatmaya gerek yok. Ortada her şey. Bir de doksan sekiz genel derece ile geliyor. Formu yedi, dayanıklılığı doksan beş, sağ açıkta. E, top kontrolü sürmesi muhteşem, hız hızlanma, falso var. E, baktığımız zaman Sombrero. Oyuncu becerisi çok fazla yok. O benim dikkatimi çekti sadece. İçe sektirme, dış plase, ayak çalımı ve dönüş. E, beceri eklenir diye düşünüyorum. E, gelirse bana büyük ihtimalle eklerim ben. En çok istediğim oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. E, Bernardo Silva. Geçtim Cristiano Ronaldo.
E, hala bulamayan arkadaşlarımız var. Çok fazla kulüp selection olarak geldi. Haftanın oyuncuları olarak geldi. Şimdi en son e, Portekiz milli takımı olaraktan geliyor. Cristiano Ronaldo yüz genel dereceye sahip. E, forvete koyduğumuz takdirde e, yüz bir oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, eminim ki e, olmayan arkadaşlar isteyecektir. Bendeki Ronaldo bundan iyi arkadaşlar. Hangi özelliği iyi diyeceksiniz. Bendeki Ronaldo'nun hızlanması doksan altı arkadaşlar. Hız doksan dört, hızlanması doksan altı. Onun dışındaki bütün özellikleri hemen hemen aynı, bir değişiklik yok. Cristiano Ronaldo. Ben Portekiz'den top açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, geçtim. Almanya'ya geçtik arkadaşlar. Almanya'da ilk bizi karşılayan oyuncu e, Klostermann. Doğru mu okudum bilmiyorum. Klostermann e, ismi, bir sağ bek oyuncusu, doksan beş genel dereceye sahip ve e, harika özelliklere sahip arkadaşlar. Hızı hızlanması müthiş, top sürmesi var. Bir bek oyuncusuna mutlaka olması gereken, ya bütün oyuncularda önemli ama e, beklerde, özellikle hücumcu beklerde çok önemli e, dayanıklılık. Baktığımız zaman yerine orta özelliği yok. Akrobatik uzaklaştırma, uzun taç kafa gibi özellikleri var. E, yerine orta özelliği de olsa güzel olurdu. Baktığımız zaman forma altıymış. E, kullanabilecek kartlardan bir tanesi mutlaka arkadaşlar diye düşünüyorum ben. E, devam ettik. İlkay Gündoğan e, bir diğer Alman oyuncu, doksan beş genel dereceye sahip. Top kontrolü sürmesi güzel. Hızı hızlanması normal. E, çok da tercih edilecek bir kart olarak düşünmüyorum. Ama çift vuruş özelliğiyle e, dikkat çekebilir. Kondisyon derecesi A geldiği zaman belki kullanılabilir diye düşünüyorum. Geçtik. Bir diğer oyuncumuz Tah. Mutlaka istediğim oyunculardan, kadromda olmasını istediğim oyunculardan bir tanesi. Leverkusen'de e, Kulüp Selection Leverkusen geldiği zaman çok çok bulmak istediğim oyunculardan bir tanesiydi ama bulamamıştık. Kafa hak, e, hava hakimiyeti muhteşem. Bir kere önce, öncelikle onu belirteyim. Hızı da var. seksen dokuz hızı var. E, dayanıklılık doksan beş. Defansif farkındalığı doksan dört. Top kazanma doksan dokuz. Gerçekten e, muazzam bir oyuncu. E, istediğim, kadromda görmek istediğim oyunculardan bir tanesi diyebilirim. Geçtik Gnabry. E, bende üç çeşit kartı var Gnabry'nin ama doksan altıda kalıyor. Bu doksan yedilik kartı. E, P E S iki bin yirmi birde de sol açık olaraktan görüyoruz. Sol açıkta sağ ayaklı bir oyuncu benim çok tercih ettiğim bir e, e, oyuncu ayağı, oyuncu tarzı. E, sol ayaklı değil de sağ ayaklı. Yani sol, sağda, e, solda sağ ayaklı oyuncuyu tercih ederim. Plase çok vurduğum için. Gnabry'de P E S iki bin yirmi birde öyle gözüküyor arkadaşlar şu anda. Onunla alakalı da bir bölüm yapacağım inşallah. Baktığımız zaman muazzam özelliklere sahip. E, top kontrolü sürmesi var. Hızı hızlanmasına zaten diyecek bir şey yok. Şut gücü var. E, makas çalımı, çapraz bacak dönüşü gibi dalan şut özellikleri e, muazzam özelliklere sahip. Formu da altıymış arkadaşlar.
E, çıkmasını istediğim kartlardan, üzmeyecek kartlardan bir tanesi. Geçtim Ginter. doksan yedi genel dereceye sahip. E, ben bu Tah'la Ginter'i nasıl, ne yapmaya çalıştıklarını anlayamadım. E, Tah'ta defansif farkındalık doksan üç, top kazanma doksan dokuz. Bunda da top kazanma doksan üç, defansif farkındalık doksan dokuz. Sanki yani e, nasıl diyeyim, ortalama yok. Birinin bir özelliği kötü, birinin bir özelliği iyi. Çok değişik yapmışlar gerçekten. E, anlam veremedim. Sanki e, hani genel şeylerine, özelliklerine, gerçek hayattaki performanslarına değil de böyle hani e, rakamsal olaraktan e, düzenleme yapılmış gibi gördüm. Bilmiyorum, sizin dikkatinizi çektim. Benim dikkatimi çekti. Tahta defansif farkındalık doksan üç, top kazanma doksan dokuz. Bunda da tam tersi. Kafa özelliği var. Ha, hızı fena değil. E, Ginter'in de baktığımız zaman akrobatik uzaklaştırma göremedim stoperde. Belki ekleniyor olabilir. E, onun dışında özellikleri çok çok iyi. Formu da yedi arkadaşlar. E, ama Ginter e, şeye e, nasıl diyeyim, kondisyon derecesi sabit olan oyunculardan birisi. E, canlı güncellemeye dahil olmuyor. Bilginiz olsun, bağımsız oyuncu olduğu için. Devam ettik. Toni Kroos tam bir orta saha oyuncusu. Orkestra şefi zaten oyun tarzı. Çok hızlı bir oyuncu değil ama e, sağa sola top dağıtmada, e, pas atmada, dengeli pas, ara pası verme, yerine orta, hafif yüksekten pas, top kesme gibi e, özelliklere sahip. E, yani bu tarz oyuncular çok fazla tercih edilmiyor aslında ama e, Toni Kroos'un özellikleri harika arkadaşlar. Dediğim gibi e, pas dağıtma konusunda özellikle defanstan çıkarken falan çok kullanabilecek kartlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. doksan yedi de genel dereceye sahipmiş Toni Kroos. Geçtik. E, mobile gelen ikinci doksan altı kaleci arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz İtalya'da Donnarumma gelmişti. Bu hafta da Neuer gelmiş. Sıçraması da doksan altı. Bütün özellikleri doksan dokuz. Alçak degaj, uzun taç atışı, penaltı kurtarıcı, kaptanlık gibi özelliklere sahip. E, Neuer e, benim nezdimde en iyi kalecilerden bir tanesi Donnarumma'dan sonra. Tek eksiği arkadaşlar işte kaleden çok fazla açılması, aşırı derecede açılıyor. Ama bu arkadaşlar bazen sizin e, avantajınıza da e, yol açıyor. Çünkü e, top arada kaldığı zaman, e, yani rakip takım uzun top attığı zaman kaleciyle defansın arasında bir top kaldığı zaman rakip daha yakınken kaleden çıkıp hemen o topu uzaklaştırıyor. Tabii bu sizin için avantaj oluyor. Dezavantaj da işte e, bazen anlamsız, yani e, rakip takımın topa daha yakın olduğu zaman da kaleden çıkıyor. Öyle bir dezavantajı var işte bizler için. Ama onun dışında e, genelde çok iyi bir kaleci Neuer e, gelmesini isterim açıkçası. Neuer'in doksan altılık bir kaleci neden olmasın.
Son oyuncumuza geçiyoruz. Timo Werner. Baktığımız zaman bitiriciliği, ofansif farkındalığı doksan altı. E, hızı hızlanmasını anlatmaya gerek yok. Zaten ekranlarda görüyorsunuz. Şut gücü var. Sıçrama doksan beş. Kafa özelliği de var. E, bir seksen boyunda. Genel derecesi doksan sekiz. Dayanıklılığı doksan sekiz. Yani oyunu e, doksan dakika hatta uzatmalara dahi gitse e, oyundan kopmayacak bir oyuncu. Baktığımız zaman formu altıymış. E, yani Timo Werner de kondisyon derecesi sabit C olan, canlı güncellemeye dahil olmayan oyunculardan bir tanesi. O yüzden formunu yedi olsaydı bir tık daha iyi olurdu. Becerilerine baktığımız zaman anında şut özelliği varmış. Çalım özelliği, çapraz bacak dönüşü varmış. Ee, fırsatçı golcü oyun tarzı. Fena değil. Kadromda görmek isterim. Ne kadar formu altı olsa da. Çünkü canlı güncellemeye dahil olmuyor. Ee, kadromda görmek istediğim renk katacak oyunculardan, üzmeyecek oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim analizlerim bunlar. Ee, bazı oyuncular canlı güncellemeye dahil olmuyor. Onların form durumlarını gözden geçirmek lazım. Ona göre e, değerlendirme yapmak lazım. Benim fikirlerim bunlar arkadaşlar. Sizler de e, fikirlerinize, düşüncelerinizle yorumlarda analiz bölümüne katılabilirsiniz. Ee, yarın geldiği zaman bu oyuncular top açılımı yapacağız inşallah. Bir aksilik olmazsa bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.